Merhaba sevgili dostlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yarın Bursa ve İstanbul yarış programımızda sizlerle tekrar beraberim. Evet, Bursa'da 7 koşulu bir programımız var. Gündüz koşulu bir programımız. İstanbul'da da 8 koşulu bir programımız var sevgili dostlar. Evet, ilk koşumuz, birinci koşumuz 7'li plase oynayan arkadaşlar için önereceğim. Zaten ön plana çıkan iki at var. 1 numara Atıl ve 3 numara Ortaylı. Bunların ikisinden biri kazanması normal sonuç olacak. Yani biri birinci, biri ikinci de olabilir sevgili dostlar. Yedili plasemizi oynayan arkadaşlar için 1-3 yeterli görüyorum. Yani yedili plasemiz 2 misliyle başlayalım derim sevgili dostlar. Yarın ben de bir yedili plase oynayıp şansımı deneyeceğim yedili plasede. Evet, birinci koşu öyle demiştik. Evet, ikinci koşumuz altılımızın ilk ayağı Maiden bir koşu, dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kumla start alıyor. Burada ön plana 4 ile 8 nolu atlarımız çıkıyor. Yarın da favori hanesinde birinci ve ikinci at olarak çıkacağını düşünüyorum. Ama bu mesafeye yatkın gördüm. Yani bu mesafeyi 3 nolu atımız ve 7 nolu atımız tecrübeli. Yani bu uzun mesafede ötekiler ilk defa start alacak uzun mesafede. Ben tercihim yani 4, 8, ondan sonra 3 ve 7 nolu atları da kuponumda mutlaka değerlendireceğim sevgili dostlar. Yani ters bir yarış gelebilir. Mutlaka kuponumda yazacağım atlar 3 ve 7 nolu atlar da olacak. Çünkü Kocaeli'de yani Bursa'da 1800'de 7. Kocaeli'de yani 1400'de 4. oldu. Son koşusu 1500'de Maiden'de 5. olmuştu. Ondan sonra Bursa'da güzel bir koşu sergiledi. 1800'de 4. oldu sevgili dostlar. 7 numaradan bahsediyorum. Hemen onun arkasında 5. ayrılan 3 numara Juka vardı. Yani bunayı da 3 ile 7'yi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Ters bir yarış gelebilir. Bu mesafeyi koşup ve dördüncülük ve beşincilikte bitirmişlerdi. Öteki atlarımız uzun mesafe ilk defa çıkacak sevgili dostlar. Aman diyorum, dikkat. Altılımızın ilk ayağında. Evet, altılımızın ikinci ayağı, üçüncü koşu altılımızın ikinci ayağı oluyor. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumla start alıyor. Hemen burada ön planı Neşinoğlu çıkıyor sevgili dostlar. Muhammed Mir Bilgin'le start alacak olan 2 numaraya ilk atımız yani İzmir'den geliyor sevgili dostlar. Güzel koşular sergileyip İzmir'de üst üste şartlı bir 1400, kısa vade 6 1400, şartlı 2 2100 kazanarak geliyor. Son koşusunda 1200'de yani kısa geldiğini düşünüyorum. Dördüncülükle ayrılmıştı. Nina Şunoğlu ilk tercih edeceğimiz atımız olacak.
Evet, ikinci atım 1 numara Alpdoğan olacak. O da İzmir'den geliyor sevgili dostlar. 1400 kumu o da şartlı 4'ü kazanarak geliyor. Son iki koşusu kısa vade 8 1600'de üçüncülük ve de son koşusunda 1200'de şartlı 5'te üçüncülük de ayrıldı. Yani bu iki atın dışına burası çıkacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. Bu iki at yeterli olur. 2 ve 1 olarak kuponumuza ilave edelim. Evet, dördüncü koşu altınımızın üçüncü ayağı oluyor. Burada kısa vade 8 Gelibolu koşusu olacak. 4 ve yukarı İngilizler 2100 kumla start alıyor. Evet, 523 günlük bir aradan sonra piste çıkacak olan bir grup atı sevgili dostlar. Gerçekten harika yarışlar sergiledi. Kaliteli bir atımız 523 günden sonra ilk defa piste çıkacak olan 4 numara Rebel sevgili dostlar. Ama bunu kuponumda yer vermek istemiyorum. Bir koşu görsün, bir görelim, bir koşu gösterelim diyorum. Ve de kuponumda şans vermeyeceğim. Burada kuponumda sizlere yani banko olarak da önereceğim sevgili dostlar. 9 yaşında olan, o da Kadir Tokaçoğlu'yla start alacak olan Kocaeli'den Bursa'ya geliyor. Harika yarışlar. Kısa vade 7'de 2000'de ikincilik ve de son koşusunda şartlı 4'te 1900'ü kazanarak ya formda olduğunu kanıtladı ve formda gelen atımız 1 numara Behram Kale'yi sizlere banko olarak öneriyorum sevgili dostlar. Yarın kuponumda 1 numarayı banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Tabii ki formda olan bir atımız daha var. Kırcaali. O da 1900 kumunu şartlı 5'i kazanarak formda olduğunu kanıtladı. İzmir'de bir koşu gördü. Yani handikap 20'de 2000 metre kumda 5.likle ayrıldı. Yani Bursa'yı gerçekten seviyor. O da ondan önce 2000 kumunu da Bursa'da handikap 17'de kazanmıştı. Ama ben bir numaradan yana kullanmak istiyorum Behram Kale'yi sevgili dostlar. Yani foto önde geçer diyorum. Banko olarak sizlere öneriyorum. Altılımızın 3. ayağında. Evet, 5. koşu altılımızın 4. ayağı oluyor. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kumla start alıyor. Burada da 6 İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda. Evet, burada sizlere iki at önereceğim. İlk şanslı atım yine Kadir Tokaçoğlu'yla start alacak olan, son iki koşusunu gerçekten başarılı koşan, üst üste üçüncülükle ayrıldı. 1400 metre kumda handikap 15'te son koşusunda 1400'te üçüncülükle ayrıldı. Ondan sonra kısa vade 6'da da bir 1400 kumda üçüncülüğü var. Gerçekten Güzel tatminkar hazırlıklarla zaten bu koşuya hazırlandı. 3 numara Hazar Bey'i sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim sevgili dostlar. İkinci atım <clears throat> Fırat Aslan'la start alacak olan Apranti arkadaşımız da gerçekten üst üste 4 koşusu muazzam. Kocaeli'de sevgili dostlar geliyor Bursa'ya. Onu da ikinci atım olarak 2 numarayı sizlere ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Yani 2 at önereceğim. 3 ile 2 numara. Biliyorsunuz dilim yandı. Bekir Mert Mırık'la start alıyor. Kafaya alıp gitmeye çalışacak. Yani kaçacak. Bitirmeye çalışacak ama bitireceğini de zannetmiyorum. Sonlarda etkili gelecek olan 3 ile 4'e yakalanacak ve de kazanacağını zannetmiyorum. Kuponumu da değerlendirmedim. 3 ve 2 arasında yarış biter diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, 6. koşu altılımızın 5. ayağı oluyor. Maiden dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kumla start alıyor. Evet, burada da aynı şekilde 1800 kum demiştik. 1800 kuma ilk defa çıkacak diye söyleyelim. Yani 1800'ünü koşan bir atımız var. Yani 1900'ü koşan Bursa'da Maiden'de 1900'ünü koşmuştu. Saraylı Yıldız o 5. olduğu koşuda 4-5 boyda geç çıkmıştı sevgili dostlar. Onur Öztürk de yani bunu ilk tercih atımı olacak. Yani buranın sürprizi olduğunu düşündüm. 8 numara Saray Yıldızı'nı mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Ondan sonra zaten burada 1 ile 3 ekürü olarak start alıyor. 3 numara ikinci atım olur. 5 numarada üçüncü atım olarak kuponumda yer vereceğim atlar olacak sevgili dostlar. Bir at daha söyleyeceğim. Yani 4 at önereceğim. Oğuz Eren'le start alacak olan o da 1008 kumunu sevgili dostlar şartlı 3'ü 5. ayrılmıştı. Son koşusudur. Ondan bir önceki koşusu Oğuz Eren de üstünde. 6 numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yani koşu tecrübesi olan bu koşuda 6 ile 8'den bir sürpriz bekliyorum sevgili dostlar. Yani 8, 3, 5 ve 6 olarak kuponumda yer vereceğim atlar olacak altılımızın 5. ayağında. Evet, son koşu 7. koşu altılımızın son ayağı oluyor. Şartlı 3 dişilere mahsus X1 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kumla start alıyor. Evet, burada da 2 at önereceğim sevgili dostlar. Cazip bir kupon sizlere sunacağım. İlk atım 2 numara olacak. Bursa'da 1800 kumun handikap 15'te dördüncülükle ayrılmıştı. Ondan önceki koşusu gerçekten başarılı koşu çıkartan handikap 14'te 1400 metre kumda üçüncülükle ayrıldı. Şimdi Muhammed Mir Bilgin, Pardon arkadaşlar, Bekir Mert Mırık'la start alacak olan 2 numarayı ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. Evet, Kocaeli'den gelen üst üste ikincilikle ayrıldı. Bursa'da 1400 kumunda handikap 14'te ikinci, Kocaeli'ye gidip orada da şartlı 3'te 1200 metre kumda da ikincilikle ayrıldı. Ve de 9 numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Cazip bir kupon verdim sevgili dostlar. Tabii ki tuttuğunuz atlar varsa ilave edin ama altılımızın ilk ayında hemen söyleyeyim, 3 numaraya çok dikkat edelim sevgili dostlar. Ve de 7 numaraya da dikkat edelim. Kuponunuza yer verin diye söylüyorum sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bursa şablonum buydu sevgili dostlar. İnşallah kazanan ve şanslı kişiler bizler oluruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun. Bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.